Abi.
Hı.
Ne dedi Banu?
Ne diyecek? Kendi pisliğinizi temizleyin dedi. O parayı bulmamız lazım.
Abi bizden o kadar para çıkmaz. Banu'yu ikna etmemiz lazım.
İşi alalım derken Banu demiyordun. Hayırdır? Banucu oldun birden.
Abi yarına kadar o parayı bulmamız lazım.
Sende ne kadar çıkar onu söyle.
En fazla 1 milyon abi.
3 milyon da bende var.
Geriye 8 kalıyor. Yarına kadar o kadar parayı bulamayız. Tek çare Banu.
Bir daha Banu de. O beynini kulaklarından akıtayım. Hı? Hı. Alo.
Efendim?
Bir sıkıntımız var. Taşları bugün çıkaramıyoruz.
Verdiğiniz sözü hatırlatırım. Aksi takdirde
Sözümüz söz. Taşları çıkaramazsak ederini ödeyeceğiz.
yarına kadar vaktiniz var.
Ara hemen gelsinler.
Tamam abi.
Şş. Yiğit. Gel yanıma. Gel otur şöyle. Sen şimdi bana kızıyorsun. Babam beni dövdürttü. Hı. Bizim işte sadakat aile bağlarından daha önemli. Sen şimdi bir sınavı geçmiş oldun. Artık bizim için başka bir yerdesin. Anladın? Hadi öp bakayım elimi. Öp ulan.
Hüseyin! Açsana kapıyı!
Ferhat, köşkle ilişkiniz kesildi. Artık girmeniz yasak.
Sen burada kal.
Kim yasakladı?
Şirin Hanım.
Hayırlısı böyledir belki oğlum. Hadi gidelim.
Bugün ilk defa kendim için bir şey istiyorum sizden. Yarına kadar bu parayı bulamazsam benim ipimi çekecekler. Ha bizi bağlamaz, biz yolumuza bakarız dersiniz, eyvallah. Ama bana destek olursanız, bugüne kadar dostumdunuz, bugünden sonra kardeşim olursunuz. Benim kardeşliğimi de, düşmanlığımı da en iyi siz bilirsiniz.
Ne kadar eksik?
8 milyon.
Benden en fazla 1,5 milyon çalışır.
Ben de 1,5 milyon çıkarabilirim en fazla.
Bir de benden çıkar.
4 milyon eksik hala.
Biraz zaman verseler biz bu parayı toplarız.
Kabul etmezler.
Göreceğiz.
Günaydın. Bunlar ne?
Ben biraz düşündüm Banu. İşi bırakıyorum.
Sen bu aralar fazla düşünüyorsun Sadık.
Hı?
İşi falan bırakmıyorsun.
Yani dün gece olanlardan sonra bizi...
Dün gece hiçbir şey olmadı. İşimize bakalım.
Banu Hanım, Ferhat Bey geldi. Sizinle konuşmak istiyor.
İlgilenir misin?
Ne istiyorsun?
Banu'yla
Banu Hanım.
Banu'yla konuşacağım.
O seninle görüşmek istemiyor.
Tamam, bunu kendisinden duyayım.
Hı? Anlamadın sen. Bir daha seni onun yakınında görmeyeceğim. Gölgesine bile basmayacaksın. Tamam?
Buyurun efendim. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Annenle ilgili aradığın tüm cevaplar Karalılar'da.
Belkıs abla. Elmaslar çantada.
Kadın kadın deyip durma. Şehnaz onun adı. Yok. Bundan sonra bizimle burada yaşayacak. Ben bu kadın için dostuma, kardeşime, kendi gölgeme bile ihanet ettim. Yapamazmışım. Bu kadın için her şeyi yaparım ben.
Sen nasıl bu hale geldin? Nasıl bu hale getirdi bu kadın seni?
Hiçbir şey yapmadı. Öylece durdu sadece. Ben kendim kapıldım bu güzelliğe.
Şifreyi nereden bildiniz?
734 629.
7, 3, 4, 6, 2, 9. Şehnaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.